Sevgili Zeynep Berra. Arapça kökenli olan isminiz Zeynep, değerli taşlar, mücevherler, değerli olan her şey ve babasının süsü anlamına gelmektedir. Hz. Muhammed'in torunu Hz. Ali ve Fatıma'nın kızıdır. Güçlü, kuvvetli ve sağlam bir yapınız var. Hedeflerinize bağlısınız. Samimi hareketlerinizle hayatın pozitif yanını aktarıyorsunuz. Beklentileriniz yüksek, duyarlı bir kişiliğiniz var. Aşka karşı tutkulusunuz. Naif ve pratik özellikleriniz bulunmakta. Neptün'ün etkisinde olduğunuz için hayal kurmayı seviyorsunuz. Gizemli taraflarınız sizi ön plana çıkarıyor. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Bilimsel açıdan araştırmayı okumayı seven akademik anlamda başarılı bir kişiliksiniz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Geçmişteki izleri, üzüntü ve diğer olayları sürekli yaşarsınız. Geçmişi asla unutmazsınız. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Kendinizden eminsiniz. Girdiğiniz ortamlarda güvenli tavırlarınızla dikkat çekersiniz. Adınız sizde bağımsız, kararlı ve azimli bir doğa yaratıyor. Kendi başınıza veya en azından kendi kararlarınızı verdiğiniz yerde çalışmayı arzuluyorsunuz. Ellerinizle çalışmaktan zevk alırsınız ve pratik konularda becerikli ve yaratıcı olabilirsiniz. İlgi alanlarınıza odaklandığınızda bazen başkalarıyla anlayış ve arkadaşlık yaratan kişisel ilişkileri gözden kaçırabilirsiniz. İsminiz yeni durumlarda acı çekmenize ve gerektiğinde diplomatik olamamanıza neden olur. Arkadaşlarınıza karşı sadık ve samimisiniz. Birkaç yakın arkadaşınızla açık hava aktivitelerinin tadını çıkarırsınız. Arapça kökenli olan isminiz Berra, doğru sözlü, hayır işleyen kimse anlamına gelmektedir. Hassas, kırılgan ve içe dönük bir kişiliğiniz var. Sezgileriniz oldukça kuvvetlidir. Huzur ve uyum arıyorsunuz. Bulunduğunuz ortamda barış olmasını istiyorsunuz. Arkadaş canlısısınız, ev hayatını seviyorsunuz, sempatiksiniz, biraz ağır hareket edersiniz. Güvenilir ve sağlam adımlar atıyorsunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. En olumsuz olaylarda dahi umutlarınızı yitirmezsiniz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Tereddütlüsünüz ve karar vermede zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. İsminiz size sorumlu, kendi kendine yeten ve güvenilir bir nitelik veriyor. Size fırsat verilirse liderlik, idari ve yönetme yeteneklerinizi geliştirerek işinizde başarılı olabilirsiniz. Her şeyde kaliteyi takdir ederek müreffeh olmayı arzuluyorsunuz. Kontrolü bırakmayı sevmiyorsunuz ve tavsiyeleri hemen kabul etmiyorsunuz. Güçlü, kararlı bir doğaya sahipsiniz ve yardımcı olma arzunuzla başkalarının hayatlarına hükmetmemek veya müdahale etmemek konusunda dikkatli olmalısınız. İsminiz sizi zaman zaman çok güçlü kılar. Hassasiyet ve incelik özelliklerini sınırlayabilir.
Zeynep ve Berra isminizin ortak özellikleri: aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Çok inançlısınız ve yüksek amaçlarınız var. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Arzu ve isteklerinizde sık sık değişim yaşıyorsunuz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleri taşıyorsunuz. Kaybolan özelliklerinizde unutkanlık, saygısızlık, sabırsızlık, münakaşa ve gururlu olma halleri görülebilir. Bu durum karakter yapınızı kaybetmenize ve çözülmesine sebep olabilir. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Oldukça idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince gayret gösterirsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.